Herkese merhabalar. Kurtköy'de Ufuk abinin evindeyiz. Evinde kullanmış olduğu kombi Beko marka demir dökümün yapmış olduğu bir kombi. Cihaz tek eşanjörlü ve cihazın sık sık basınç yükseltmesi söz konusu. Abimiz bu durumdan muzdarip, sürekli olarak suyu boşaltmak zorunda ve suyu boşalttığı için de rahat bir kullanım sağlayamamakta. Bu gibi şikayetlerin genel sebebi şebekedeki biriken kuvvetli basıncın cihaza zarar vermesi. Özellikle cihazın ana eşanjöründe biriken basınç ısınıp soğuma esnasında artık içerisindeki plakalar arası yerleri tahrip ettiği için kapalı devre tesisatına açık devre tesisatına, yani soğuk su hattından gelen basıncın zerk edilerek basıncın yükselmesi olayına dönüşüyor. Cihazın ekranındaki basınç normalde biz 1 ile 2 arasında ayarlamamız gerekirken 1'in üzerine çıkıyor, 2'nin üzerine çıkıyor, 3'ün üzerine çıktığı zaman ya fışkırtma yoluyla veyahut da damlatma suretiyle cihaz kendisini dengelemeye çalışıyor. Tabii biz damlayan bir cihazı istemediğimiz için mecbur bu işlemlere bir çözüm üretmek zorundayız. Burada cihazın ana eşanjörünün değişmesi gerekiyor. Tabii ana eşanjör biraz pahalı bir malzeme. Şu andaki piyasa şartlarına göre ortalama 2000-3000 arasında eşanjör fiyatları var parçacılarda. Tabii bunun üzerine servis size bir fiyat vererek buradaki maliyeti kabul ettiğinizde değişimini sağlayabiliyor. Ama tabii böyle durumlarda çoğu kez müşteri ikinci el cihaz değişimine de gidebiliyor. Veyahut da eğer ki imkanı olanağı varsa ana eşanjörün değişimine de gidebiliyor. Biz bu gibi durumlarda müşterinin inisiyatifine ve bütçesine bırakıyoruz işi. Biz burada kısadan size şunu önereceğiz. Cihazınızın eğer ki oturduğunuz evde birinci, ikinci, üçüncü kattaysa tesisatına muhakkak surette bir basınç düşürücüsü taktırmanızı önereceğiz. Basınç düşürücüsü genelde 5-5,5 bar arasında ayarlandığı takdirde cihazlara pek fazla zarar vermiyor. Bu gibi durumlarda hem musluklarınız, bataryalarınız, ne bileyim bulaşık çamaşır makinesi gibi suyla çalışan cihazlarınız da basınçtan etkilenmemiş oluyor ve kendini koruyor. Siz bu gibi durumlarda eğer sadece buna bir çözüm üretmek istiyorsanız kombinin alt tarafına, ana tesisata çözüm üretmek istiyorsanız da saatin sizden sonraki bölümüne, yani eve giren bölümüne bir basınç düşürücüsü taktırın. Bu durumda hem basıncınız düzenli gelecek hem faturalarınız da düşecek buna bağlı olaraktan, hem de cihazlarınızın arızalanmasının önüne geçmiş olacaksınız.